Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz din kültürü ve ahlak bilgisi. Konumuz ise din ve temizlik. Şimdi biz İslam dini ve temizlikle başlıyoruz hemen. Temizlik bütün dinlerde emredilen evrensel bir değerdir arkadaşlar. Yani tüm dünyayı kapsayan bir değerdir. Allah Teala bizlere temiz olmamızı emretmiş ve Allah çok temizlenenleri sever buyurmuş. Kişi elbisesini, vücudunu, bulunduğu çevreyi temiz tutmakla görevlidir. Bunu artırabilirsiniz. Okulu, evi, balkonu, yani çevresinde ne varsa hepsini temiz tutmakla görevlidir arkadaşlar. İslam dini de temizlik dinidir. Peygamberimize inen ikinci vahiy elbisesini temiz tutması ile ilgilidir. Dinimizde bazı ibadetleri yapabilmemiz için de bizim temiz olmamız şarttır arkadaşlar. Mesela namaz kılmak. Şimdi bizim namaz kılmamız için abdest almamız gerekir. Elbiselerimizi temiz tutmamız gerekir. Namaz kılacağımız yerin temiz olması gerekmektedir. Şimdi nasıl ki biz bir arkadaşımızı ziyarete gittiğimizde, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın evine gittiğimizde nasıl ki kıyafetlerimizi temiz tutup ütülü bir şekilde elbiselerimizi giyip güzel güzel oraya gidiyorsak, sizi yaratan kişinin karşısında çıktığınızda aynı şekilde elbiselerinizi temiz tutmak, namaz kılacağınız yerinizi de temiz tutmanız gerekmektedir. Şimdi İslam'da temizlik iki başlıkta incelenir arkadaşlar. Birincisi maddi, ikincisi manevi temizlik. Nedir maddi temizlik? Ağız ve diş temizliği, beden temizliği, elbise temizliği, okul ve çevre temizliği. Az önce dediğim gibi bunu arttırabilirsiniz. Sınıf, ev, piknik yaptığınız o alanlar, piknik bahçeleri. Buraların her yerini, yani çevrenin, etrafınızda bulunan çevrenin temizliği. İkinci temizlik ise manevi temizlik. Bu ise kişinin İslam'ın emrettiği şeyleri yapması, yasakladığı şeylerden kaçınması suretiyle kalbini kötü ve hoş olmayan şeylerden temizlemesidir. Yani yalan konuşmamak, adaletli olmak, güvenilir insan olmak, iftira atmamak, cömert olmak, kin ve kıskançlık duymamak. Unutmayın arkadaşlar, temizlik ve sağlık arasında sıkı bir ilişki vardır. Hastalıklardan kurtulmanın temel şartı temizliktir. Günlük hayatta kullandığımız aslan yattığı yerden belli olur atasözünü hepiniz biliyorsunuz. Aslında atasözünün içeriğine baktığınız zaman temizliğin önemine dikkat çekmektedir arkadaşlar. Şimdi Temizlik demişken biz güç temizlikten bahsederken öncelikle bir abdesti ele alalım. Şimdi Müslüman kişinin namaz kılmadan önce bazı organlarını yıkaması gerekmektedir. Ve bunun akabinde onu mesh etmesi gerekmektedir. Abdest hem maddi hem manevi bir temizliktir arkadaşlar. Kişi Allah'ın huzuruna çıkmadan önce kendisini ruhsal olarak namaz kılmaya hazırlamalıdır. Peki abdest nasıl alınır bir bakalım. Öncelikle sevgili Peygamberimiz abdest almadan önce niyet edip besmele çeker ve sonra ellerini yıkardı. Daha sonra 3 kere ağzına, 3 kere de burnuna su verirdi. Daha sonra yüzünü yıkardı. Başını saç bitiminden çene altına ve bir kulak yumuşağından diğerine kadar. Yani şöyle. Önce sağ kolunu, sonra sol kolunu dirseklerine kadar 3 kez yıkardı. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin 3 kez yıkamasını uygulamamız sünnet. Daha sonra sağ eli ile başının 1/4'ünü mesh ediyordu. Yani saç diplerine suyu değdiriyordu arkadaşlar. Daha sonra her iki elini de ıslatıp iki kulağını mesh ediyordu. Bunda baş parmak ve serçe parmağını kullanıyordu. Daha sonra ise önce ayağını, sonra sol ayağını ve parmaklarından başlayarak topuğu ile birlikte 3 kez yıkardı. Şurada eklemem gereken bir nokta var arkadaşlar. Kulağını meshettikten sonra geri kalan 3 parmağı ile ensesini mesh ediyordu. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor arkadaşlar, diyor ki kim benim aldığım şu abdest gibi abdest alır da sonra kalkıp 2 rekat namaz kılarsa ve kıldığı bu namazla aklına dünyalık getirmezse Allah onun bütün geçmiş günahlarını bağışlar. Bu da Peygamber Efendimizin bize söylediği bir hadisi şerif. Unutmayın arkadaşlar, dinimizde bazı ibadetler için temizlik temel şarttır ki namaz buna en güzel örnektir. Kişi namaz kılmaya başlamadan önce güzelce abdestini almalı, elbiselerini ve namaz kılacağı yeri temizlemelidir. Müslümanların topluca olarak ibadet ettikleri yer olan cami ve mescitlerin temiz tutulması dinimizce bir emirdir. Nerelerin? Cami ve mescitlerin. Çünkü neden? Burada topluca ibadet ediliyor arkadaşlar. Allah Müslümanlara mescide giderken temiz ve güzel elbise giymelerini istemiştir. Şimdi sizinle bu konumuzu bir pekiştirelim. Doğru yanlış yapalım bir hep beraber. Şimdi dinimizde bazı ibadetleri yapabilmemiz için temizlik temel şartlar içerisinde yer alır. Evet, temizlik olmazsa olmaz. Mesela ne? Namazı buna örnek vermiştik.
Abdest alarak kişi kendisini Allah'ın huzuruna çıkmak için hazırlamış olur. Evet, biz namaz kılmak için, yani Allah'ın huzuruna çıkmak için abdest alıyoruz. Abdest almak ne o zaman? Allah'ın huzuruna çıkmak için bir hazırlanma. Abdest alırken kişi yüzünü ellerinden önce yıkamalıdır. Yanlış. Ellerini yüzünden önce yıkıyor arkadaşlar. Son sorumuz, abdest alırken kişi en son ayaklarını yıkamalıdır. Evet, doğru. Boşluk doldurma yapalım hep beraber şimdi. Nokta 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 almak hem maddi hem de manevi temizlik kısmında yer alır. Neydi, biz az önce ne saydık? Abdest değil mi? Abdest almak hem maddi hem manevi temizlik arasında yer alır. Kişi abdest almaya başlarken mutlaka nokta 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 çekmeyi unutmamalıdır. Biz abdest alırken önce besmele çekiyoruz, niyet ediyoruz değil mi? Besmele çekmeyi unutmamalıdır. Buraya da yazalım. Abdest alırken uzuvlarımızı üçer defa yıkamamız Peygamberimizin neyidir arkadaşlar? Sünnetidir. Müslümanların topluca ibadet yaptıkları nokta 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 ve mescitlerin temiz tutulması Allah'ın bir emridir. Müslümanlar topluca nerede ibadet ediyor arkadaşlar? Cami ve mescitler değil mi? Buraları temiz tutulması Allah'ın kullarına emridir. O yüzden buna dikkat edelim arkadaşlar. Bugünlük konumuz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.